Başkanları, çok kıymetli temsilcileri, değerli bürokratlar, basınımızın değerli temsilcileri. İzmeden devam ediyor. İşte bu Bergama'mızdayız. Yalnızca Bergama'ya değil, çevre Bergama Sızıntı Suyu Arıtma Tesisimizin açılış törenini 500 ton evsel atığı araştırıyor ve bertaraf ediyorduk. İşte bu tesisimiz sızıntı suyu arıtma tesisimizin hayata geçiyor. Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Kurban Karagöz'ü konuşmasını gerçekleştirdi.
Kelime olarak olmayabilir ama çöp suyunu arıtmak çok nitelikli bir arıtmadır. Çünkü çevreye zararı çoktur. Ama çok var mı derseniz Türkiye'de birçok ilde hala henüz hayata geçmiş yok. İzmir'imizde kaç tane var bilmiyorum ama bunu biz yapmaktan hem gurur duyuyoruz hem yaptıranlardan da gurur duyuyoruz. Çünkü çevre projeleri geriye dönüş anlamıyla belki siyasi olarak çok göze batmaz, parasal olarak bir geliri yoktur. Yapıldığında da çok farkına varılmaz ama yıllar sonra yapanı da yaptıranı da hep söylerler. Çünkü burası Türkiye'mizin, İzmir'imizin geleceğidir. Bu projenin tamamı geleceğe yönelik, gelecek nesillerin daha iyi bir çevre, daha iyi bir çevre bulmalarını için çok önemlidir. Gösterişi yoktur, çok farkına varılmaz. Ama bu hizmet gerçekten çok ciddi halk için, milletimiz için, ülkemiz için çok ciddi hizmetlerdir. Ben burada buranın yapımında çalışan tüm arkadaşlarımıza, burada yapım sırasında bizden hiçbir şey esirgemeyen Biotrend'in çalışan arkadaşlarımıza ve belediye yetkililerimize çok teşekkür ediyorum. Ülkemize, güzel İzmir'imize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Ve bütün bu değerleri geliştirmek için 7/24 çaba sarf ederek en değerli proje.
Çok kıymetli hemşerilerim, bugün şehrimizin doğayla uyumlu altyapısına güç katan aslında devrim niteliğinde bir tesisin açılışında beraberiz. Bergama Sızıntı Suyu Arıtma Tesisi'nin Kurban Bey'in söylediği gibi Türkiye'de aslında devrim niteliğinde bir iş, örneği çok olmayan ama geleceği kurtaran bir iş, toprağın zehirlenmesinin önüne geçen bir iş, tersine toprağın bereketini engellemeyen, burada üretimi engellemeyecek olan, tam tersine tesisin varlığının kurtarıcı olduğu olağanüstü güzel bir çözüm. O nedenle son derece heyecanlıyız ve gururluyuz. Nisan 2022'de açmıştık Bergama Entegre Katı Atık Tesisimizi. Bu o tesise yepyeni bir boyut kazandırmış oldu. Değerli hemşerilerim, doğada çöp yok. Doğa atık üretmiyor. Doğa hepimiz için yalnızca yaşam enerjisi üreten tek kaynak. En modern teknolojilerle hayata geçirdiğimiz bu tesisin ilham kaynağı doğanın bu döngüselliğine dayanıyor aslında. Bergama Sızıntı Suyu Arıtma Tesisi benzerleri arasında Ege bölgesinin en büyük, ülkemizin ise en modern tesisleri arasında yer alıyor. 80 milyon liralık bu yatırımla hayat bulan tesisimiz İzmir'in doğayla uyumlu yaşantısına yön veren örnek bir proje. Evsel atıkları yerinde dönüştürdüğümüz İz Dönüşüm projemizle katı atık yönetiminde yeni atılımlar yapmaya devam edeceğiz. Sevgili kardeşlerim, 5 yıl önce göreve gelirken İzmir'in 10 yıllardır süren çöp sorununu çözeceğimize söz vermiştim. En büyük önceliğimiz çöpü bir atık olmaktan çıkararak ham maddeye dönüştürmekti. Yani ekonomik bir değer olarak İzmir ekonomisine kazandırmaktı. Bu yolda bölgesel entegre katı atık yönetim planımızı uygulamaya başladık. Harmandalı Biyogaz Tesisini, ardından Ödemiş Entegre Katı Atık Yönetim Tesisini hizmete açtık. Şehrimizin kuzey aksında oluşan atıkları geri dönüştürmek içinse Bergama Katı Atık Entegre Tesisini faaliyete geçirdik. Bu yatırımlarımızla Harmandalı Biyogaz Tesisinde belediye bütçesine 720 milyon lira katkı sağladık. Ödemiş tesisimizde günde 1000 ton atığı İzmir'in ekonomisine kazandırmaya, Bergama tesisimizde ise saatte 8,46 megawatt enerji üretmeye başladık. Yeni ve alternatif değerlendirme tesisleri için de çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Artan nüfus şehirlerin kaderini, geleceğini değiştiriyor. Bugün her geçen gün etkilerini daha derinden hissettiğimiz iklim krizi bunun bir sonucu. Eğer şehirlerimizi doğayla uyumlu bir şekilde yeniden inşa edemezsek yaşayabileceğimiz bir şehir, bir ülke, bir dünya kalmayacak. Ve aslında yarın olmayacak.
Sevgili kardeşlerim, 5 yıl boyunca İzmir'in sadece bugününü değil, geleceğini de gözeterek yatırımlar yaptık. Bildiğiniz gibi 5 yıl boyunca rozetsiz belediye başkanlığı yapmaya çalıştım. Ama bunu yaparken Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerlerini hep gözeterek çalıştım. Neden? Çünkü 100 yıllık Cumhuriyetimizin teminatı işte bu değerler oldu. Gelecek 100 yılın da teminatı bu değerler olmaya devam edecek. O nedenle diliyorum ki bizden sonra gelecek arkadaşlarımız bu hassasiyetleri gözeterek çalışmaya devam ederler. İzmirlilerin bu değerlere sımsıkı sarılacağına bütün kalbimle inanıyorum. Sadece geleceği değil, geleceğin yatırımlarını değil, geleceğin aydınlık Türkiye'sini de inşa etmek için çalışmaya hep beraber devam edeceğiz. Biz biliyoruz ki hep beraber güzel işler yaptık bugüne kadar ve bu nedenle biliyorum ki gelecek de yine bizim olacak. Tesisimizin Bergama'ya ve tüm İzmir'e hayırlı olmasını diliyorum. Bu tesisin ortaya çıkmasında büyük emeği olan Kurban Beylere ve şirketlerine, yine bizim Genel Sekreter Yardımcımız Şükran Hanım'a ve çok değerli çalışma arkadaşlarına huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Ben görev süremin sonuna gelirken sizlere hakkımı helal ediyorum. Sizler de bana hakkınızı helal edin. Sağ olun.
Bergama Sızıntı Suyu Arıtma Tesisimiz hem İzmir'imize hem ülkemize hayırlı ve uğurlu olsun. Nice güzel örnek tesislerde, nice modern yatırımlarda, bu güzel açılışlarda yeniden sizlerle birlikte olabilmek dileğiyle. Bugünü biz
Yerde gökteyiz, şanlı milletiz, düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz gururla aşığız.
bir kez daha çok çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel anları bizlerle paylaştığınız için her birinize çok teşekkür ederiz. Paylaştığınız her bir an birbirinden kıymetli, birbirinden değerliydi. Nicelerinde yine güzel açılış.
Yok, o oksijen oranı arttırılıyor bunun baba. Sonra süzgeçten geçiriliyor önce.
Şu ilk geldiğimiz şey mi?
Hayır başkanım. Bu bir
Neresi?
Büyük havuzumuz şu başkanım.
önceki. İlk çıktığımız havuz bu.
Ha, şurası.
Birinci havalandırma bu.
Ha, tamam. Tamam.
Sonraki, sonra yürüdük. Aşağıda havalandırma şurada durup size açıklama yapmıştınız.
Evet. Tamam.
Bir sonraki bölümde filtrasyon bölümüne geçtik.
Bir sonraki Tamam.
Membranların
Evet. Evet.
batık membranların olduğu bölüm başkanım.
O ilk.
Son havuzlarımız.
Ha, anladım. Güzel.
Buradan merdivenden aşağı inmiştik. Sizin anlattığınız başkanım.
Güzel, peki. Evet, kıymetli bir iş, çok kıymetli bir iş. Kaç arkadaş çalışıyor burada?
Arıtmada şu an.
Başkanım, arıtmamızı Kurban Beyler bir yıl boyunca bize eğitim verecek.
Daha teslim etmediler mi? Ha, güzel.
Şirketin personeline eğitim verip öyle teslim edip bir yıl sonra gidecekler. Sağ olsunlar, o konuda bize destek oluyorlar.
Güzel.
Daha sonra da Biotrend firmamız zaten çevre mühendisiyle, buranın arıtmanın müdürüyle burayı tamamen işletecek ama zaten otomasyona tabi bir işletme.
İş var yani.
Anladım, güzel.